Coğrafya Bürosu, Gizemli Yamaç Sentezi. Dünyanın en büyük bürosu, Coğrafya Bürosu'nun CB kapıları açıldı. Yeni dedektif Kaşif, heyecanla parlayan bir gözle masasındaki ilk dosyaya baktı. Dosyanın adı, Gizemli Yamaç Sentez Raporu. Şefin sesi yankılandı. Unutma Kaşif, gerçek coğrafyacılar hem doğa hem de insan şüphelilerini sorgular. Her şey birbirine bağlıdır. Kaşif, ilk ipucunu almak için fiziki coğrafya masasına yöneldi. Kaşif'i zemin mimarı Maya karşıladı. Maya, büyük bir yeryüzü modeli üzerinde çalışıyordu. Gizemli yamaç, dedi Maya, parmağını modelin dik bir eğimine bastırarak. Bizim işimiz yerin nasıl inşa edildiğini çözmek. Burası dik, gevşek toprak ve eski volkanik kayaçlardan oluşuyor. Kurallarımız sert. Burada büyük bir yapı kurmak zor. Kaşif not defterine yazdı, jeomorfoloji, zorlu zemin. Sonra klimatoloji, hava tahmincisi masasına baktı. Hava tahmincisinden gelen rapor şöyleydi. Bu yamaçta hava durumu uzun vadede çok nemli ve yağışlı. Bu da gevşek toprağı sürekli aşındırıyor ve heyelan riskini artırıyor. Kaşif'in dosyası kalınlaşmaya başlamıştı. Doğanın kısıtlaması, dik zemin ve heyelan riski. Şimdi sıra beşeri ve ekonomik coğrafya masasındaydı. Kaşif insan sayımcısı Hazar'ı buldu. Hazar, yamaçtaki nüfus haritasını gösterdi. Bizim işimiz insanın nerede, neden ve nasıl toplandığını çözmek. Bu yamaçta nüfus yoğunluğu çok az. Neden mi? Çünkü zemin, Maya'nın dediği gibi, çok zorlu. Ancak, diye ekledi Hazar, yine de bir avuç insan o zorlu yamaçta yaşıyor. Onlar ne yapıyor? Zorluğa karşı çıkış yolunu bulmuşlar. Sadece o iklime ve zemine uygun, az bakım isteyen çam ağaçları yetiştiriyorlar, ormancılık. Hem para kazanıyorlar hem de yamaçtaki toprağı köklerle tutuyorlar. Kaşif, kafasındaki tüm parçaları birleştirdi. İşte kritik delil. İnsan ve doğanın etkileşimi. Zemin mimarının Maya kısıtlamaları, dik, gevşek zemin, nüfus sayımcısının Hazar sonuçlarını az insan doğrudan etkilemişti. Ama insan sadece uyum sağlamamış, aynı zamanda doğayı da etkilemişti. Ormancılık insan faaliyeti sayesinde zemin daha güçlü hale gelmiş, heyelan riski azalmıştı. Onlar coğrafyanın en büyük sırrını çözmüşlerdi. Karşılıklı bağımlılık. Kaşif raporunu tamamladı. Gizemli yamaçın sırrı çözüldü. Coğrafya tek bir parça değil, tüm parçaların dansıdır.